Bırak beni. Bırak. Ne var?
Hoş geldin Şakir Ağa.
Ne istiyorsun?
Akşam bizim bir emanet işi vardı karşıdan. Senin araziden geçecekti. Önce bekçi arıza çıkardı, sonra geceki adamlar. Hele bir söyle bakalım kimdi o adamlar?
Bilmiyorum.
Bak Şakir Ağa, emanet büyük. Müşkülat var. Bir şey biliyorsan söyle.
Yoksa ne yapacaksan yap. Benim kanunsuzla, uğursuzla işim yok.
Sabahtan beri telefonun kapı duvar. Durmadın durduğun yerde. Hayırdır? Unuttun mu?
Yok abi. Estağfurullah.
Otur otur. Konuşacaklarımız var.
Daha var mı?
Az kaldı, geldik sayılır.
Dün babamla buluştuk ya çarşıda. Şu kaçak konvoy olayına canı sıkılıyordu.
Öyle, hepimiz sıkıldık.
Biri aradı. Buluşmak istediğini söyledi.
Kim?
Kadının biri. Evde olan biteni biliyormuş.
Ne biliyormuş? Bizden biri mi diyorsun?
Hayırdır Afet? Hiç. İçim ürperdi abla. Sultan. Bu soğumuştur. Hadi bir şeyler söyle.
Afet Hanım benim falımdan ne olacak?
Senin falın çıkar Sultan. Çıkar. Hadi bir şey söyle. Kırma beni, gözünü seveyim. Hadi.
Nerede? Kız nerede?
Abi yapma etme. Benim kızdan haberim yok. Sınıra bıraktım. Ateş açıldı işte.
Şahap. Bize satana ne olur biliyorsun değil mi?
Yok abi, niye satayım ben?
Dün gece de ateşi görünce kaçtın lan.
Abi ilk defa başıma geldi. Hep sorunsuz halletmiştim.
Abi! Bu sefer ne oldu?
Abi yapma!
Ha? Ne oldu?
Boran abi, kimseye bir şey anlatmadım yemin ederim. Akşam yolumu kestiler.
Kim?
Adamlar işte, Alacanların oğlu. Dedim ya, babasını arıyormuş. Babamı dedi, siz mi kaçırdınız dedi. Ben de bilmem, işim olmaz dedim. Oh, başka kimse yok.
Kız nerede lan? Kız nerede?
Abi vallahi bilmiyorum.
Bırak o silahı.
Konuşmaya geldik. İndir silahını.
Boran kızı buldun mu?
Kız bende.
Sen kimsin?
Yusuf Alacan. Rehin aldığın Antakyalı'nın oğlu. Şimdi beni iyi dinle. Çünkü bende istediğim bir şey var.
Neymiş?
Akşamki kız. Bende. Kızı istiyorsan babamı getir. Kızı al, babamı ver. Duydun mu? Alo. Orada mısın? Alo.
Sultan bir şey söyle. İyice sarardın soldun. Bir şey mi oldu söyle, kurban oldum.
Sekir. Kız sende.
Evet.
Telefon.
Bende diyorum işte.
Boran yanında mı?
Evet.
Ona söyle. Teklifini kabul ettik. Kızı getir. Babanı al.
Önce babamın sesini duyacağım. Telefonu babama ver. Yoksa inanmam. Hadi.
Yusuf.
Baba. İyi misin?
Boyun eğme oğlum bunlara.
Az kaldı baba. Alıyoruz seni.
Yusuf.
Buradayım. Gelip alacağım seni baba.
Yasemin iyi mi?
Yusuf. Tamam. Alıyoruz.